Bugünkü konumuz bilekten tansiyon ölçümü. Normalde hastalarıma koldan ölçen otomatik bir alet öneriyorum. Ancak çok şişman hastalarıma bazen bilekten ölçen bir alet önermek zorunda kalıyorum. Şimdi sizlere bilekten tansiyon ölçülürken nelere dikkat etmemiz gerekir, en çok neye dikkat etmemiz gerekir ondan bahsetmek istiyorum. En önemli nokta bilek ile kalbin aynı hizada olmasıdır. Şimdi size bunu resimlerle göstereceğim. Bu resimde doğru yerleştirilmiş. Bu resimde bilek göbek hizasında, yani kalbin altında. Bu durumda ölçülen tansiyon olduğundan daha yüksek çıkacaktır. Eğer bilek kalpten daha yukarıda olursa tansiyon daha düşük ölçülür. Bilekten tansiyon ölçerken de koldan ölçüldüğü kurallar, yani sırtın desteklenmesi, dirseklerin desteklenmesi, ayakların yere düz basması geçerlidir. Tansiyon ölçümü hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz lütfen web sayfamı ziyaret ediniz.